Şu anda AK Parti'nin üzerine kilitlendiği tek konu var: yeni anayasa. Çünkü Sayın Erdoğan artık kendi koyduğu o 101. maddeyle, yani o kanunla bir cumhurbaşkanı maksimum 2 kere seçilir ve %50 artı 1 ile seçilir. Şimdi Sayın Erdoğan bir kere seçildi. İkinci sefer seçildi. İkinci seferin birincisini seçildi. Sonra ikinci seferin ikincisini seçildi. Şimdi ikinci seferin üçüncüsünü seçilmek için yol arıyor. <clears throat> Yani o iki kere hiç bitmiyor. İki kere sürekli şey yapıyor, turnike yapıyor. İkinin biri oldu, ikisi oldu. Şimdi üçüncüsünü talep ediyor. Ama onu da %50 artı 1'le alamayacağının farkında. Onu da 40'a indireyim diyor. O 40'a indirip indiremeyeceği, bu şu andaki Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin bu CHP ile yaptığı görüşmeler, diğer partilerle yaptığı görüşmeler neticesinde bir orta yol bulup Türkiye'de parlamenter sisteme ola ki dönebilecekler mi? O parlamenter sisteme döndükten sonra zaten bu bahsettiğimiz konuların hepsi sil baştan yeniden irdelenecek, konuşulacak konular olacak. Yani artık Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden geri adım atıldığında. Peki parlamenter sisteme döndük. Şimdi farazi gidiyoruz. Görünen o ki bu saatten sonra AK Parti'nin de istediği bu. Parlamenter sisteme döndüğünüz zaman Türkiye'de çok etkin, yetkin 3 tane makam olacak. Cumhurbaşkanlığı, Başbakan ve Meclis Başkanlığı. Güçlü bir meclisin Meclis Başkanlığı, bir hükümetin başbakanı olacak. Bir de yine ya seçimle ya parlamento seçimiyle, muhtemelen seçimli olur. Bir de Cumhurbaşkanı olacak. Bakın bir anda bütün hesaplar değişti. Bu sefer bu üç makam için ne olacak, nasıl konuşulacak? Bunların hepsi konuşulmaya başlanır. Yani bugün daha seçime 4 sene varken ve hükümet kanadının da parlamentodan yeni anayasa konusunu tartışırken bu konuları konuşarak hem Sayın İmamoğlu'nun çevresini hem Sayın Yavaş'ın çevresini ve onu sevenlerinin enfekte etmeye çok gerek yok. Yani bu konu çok erken gündeme atılmış ve burada biraz da hükümet kanadı medyasının katalizörlük yaptığı, aslında odun attığı, bu fitne kazanına odun attığı bir tartışma konusu. Ben her iki siyasi liderin de, her ikisi de kendi çapında, kendi şehirlerinde çünkü çok kuvvetli belediye başkanları, bu oyuna gelecekleri kanaatinde değilim. Bakın görün gelmeyecekti.
Peki. Zaten şimdiden hani bunların tartışılması belki dışarıya biraz renk verilmesinden kaynaklanıyor. Çok erken elbette. Ama az önce dediniz ki seçime işte 4-5 sene var, 4 sene var.
Bu halk bu ekonomiyle ilgili öldürücü tedbirler nedeniyle artık böyle hani direkt öldürücü, çünkü çok ciddi barınma sıkıntısı var, çok ciddi beslenme sıkıntısı var.
Hı hı.
İnsanlar ne yapacaklarını şaşırıyor. Yani 4 sene mümkün değil, bu insanlar dayanamaz. Dolayısıyla Özgür Bey'in şimdi oraya geçmeden önce bir arkadaş dedi ki Kılıçdaroğlu güzellemesi falan, ne alakası var sevgili izleyiciler? Yani burada Kılıçdaroğlu'nun attığı tweet'i, Sinan Oğan'la ilgili tweet'i konuşuyoruz. Kılıçdaroğlu güzellemesiyle ne alakası var? Yani ne dinliyorsunuz anlamıyorum. Öte yandan Bartu Soral dünkü konuğumuzdu. Dün konuk ettik, dün duyurmuştu. Bazen böyle arada bir iki kişi çıkıyor. Sinirleniyorum hakikaten. Neden? Çünkü yani özellikle ilk hani Bartu Soral'ı yanlış duymuş olabilirsiniz ama ilk yorumla Kılıçdaroğlu güzellemesiyle ne alakası var bunun? Yani gerçekten.
Ama bunlar Lale Hanım, bakın bunlar çok normaldir. Şimdi biz kamuoyu araştırmalar, yani topluma açık siyasi araştırmalar yapıp yayınlıyoruz. Siz yayınlar yapıyorsunuz, yılların tecrübesi. Biz eğer saygı çerçevesindeyse bu eleştirilere açık olmalıyız. Kamuya açık iş yapıyoruz. Arkadaşlarımızın da sevgili izleyicilerimizin de eleştirilerine bir şey demiyorum.
Hayır, yani şöyle bir durum oluştu Murat Bey. Ben ona çok hakikaten sinirleniyorum zaman zaman. Yani şimdi seçimden önce Kılıçdaroğlu ile ilgili herhangi bir eleştiri yaptığımızda işte siz şusunuz busunuz deniyordu. Şimdi Özgür Özel'i eleştirdiğimiz zaman yeri gelince eleştirildi. Ne yapayım yani, kimse benim babamın oğlu değil. Türkiye zaten eleştirilmemekten bu hale geldi. Şimdi Özgür Özel'i eleştirince bu sefer Kılıçdaroğlu güzellemesi yapıyorsunuz deniyor. Ona sinirleniyorum. Yok öyle bir şey. Yani biz gündemi olduğu gibi değerlendirmeye çalışıyoruz sevgili izleyiciler. Dolayısıyla Özgür Özel'in son dönemde özellikle muhalif seçmenin tepkisini çeken politikalarını da Murat Bey'e soracağım. CHP'yi yakından tanıyan, takip eden bir kişi kendisi. Şimdi Özgür Özel'e gelince Murat Bey, en son işte bu ekose ceket olayı, ondan önce üst üste birçok şey oldu, yaşadık.
Hı hı.
Bunları tekrar tekrar hatırlatmaya, konuşmaya gerek yok. Ama en önemlisi tabii erken seçimle ilgili açıklamaları. Burada yani onlarca mesaj geldi. Hemen erken seçim, dayanacak gücümüz kalmadı, işte geçinemiyorum. O kadar çok şey var ki hangi konuyu konuşursak konuşalım biz temelinde bu var. Tabii ekonomiyi konuşabilmemiz için de muhalefetin iktidarın yerini alarak bu ekonomik koşulları, mesela Kemal Kılıçdaroğlu tweetinde bunları da açıklamış. Biz olsaydık, ben olsaydım şunu şunu yapacaktım demiş. Dolayısıyla muhalefetin de iktidarın yerine geçerek bunları yapması lazım. Bu iddiasının arkasında durması lazım. Özellikle ekonomiyle ilgili işte Mehmet Şimşek'le Yalçın Hoca görüşmeye gitti. Ama bir somut program olmaması hem işte bu işin uzmanları tarafından hem de tabii en önemlisi halk tarafından eleştiriliyor. Dolayısıyla en öncelikli konuları ekonomi. Böyle olunca da halk erken seçim istiyor. Özgür Bey'in bu konudaki erken seçimle ilgili açıklamaları da tartışma yarattı. Ne dersiniz?
Şimdi 24 senelik bir anketçi Murat olarak biraz konuyu analitik rakamlarla en azından önce bilgisini sonra da üzerine yorumunu hep beraber yapalım. Hem de sevgili seyircilerimize de izleyicilerimize de katkıları olursa ben de çok sevinirim. Şimdi AK Parti 2002 senesinde kuruldu. 2002 senesinden 2024 senesine kadar ki bu 22-23 senelik siyasi serüveninde girdiği seçimlerde herhangi bir seçimde AK Parti'ye oy vermiş seçmen %70. Yani seçmenin %70'i tarihinin bir döneminde AK Parti'ye oy vermiş. AK Parti'nin en yüksek oy aldığı seçim Kasım 2015 seçimi, %50 oy almış. Yani ve bugün de son belediye seçimlerinde %35, genel seçimlerde de %35, bizim şu anki anketlerimizde de %30-32 bandında bir oyu var. Yani hala o bahsedilen o sosyoloji %30 ile 32 ile de olsa hala devam ediyor Türk siyasetinde. Oy oranı %50'den 30'lara gerilemiş, bir 20 puanlık gerileme var. Ama toplumun %70'i bu zamana kadar AK Parti'ye oy vermiş. Şimdi CHP'nin karşısında rakip olarak ve yenmesi gereken parti böyle bir parti, böyle bir sosyolojisi var ve hala Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dolayısıyla Cumhurbaşkanlığını kazanmış. Devletin tüm yetkisi, tüm gücü elinde, parlamentoda Cumhur İttifakı çoğunlukta. CHP bundan 11-12 yıl önce 2011 yıllarında, 2010'lu yıllarda sorduğumuzda oy oranı %20-25 bandında. CHP benim için oy verilebilir bir partidir diyenlerin oranı da sadece %30'lardaydı. Toplumun %70'e yakın bir seçmen kitlesi CHP'yi oy verme konusunda aklından bile geçirmiyordu. Oy vermem diyordu. Kesinlikle oy vermem. Şimdi hadi gelin yeniden seyircimizi kızdıralım. Kemal Kılıçdaroğlu güzellemesiyle başlayalım. Helalleşmeyle başladığı, muhafazakar sağ, milliyetçi sağ ve merkez sağla girdiği hem siyasi kadrolar hem milletvekili, belediye başkanı aday profilleri hem de diliyle beraber o sosyolojik tabanla hedef kitlesini iyice CHP genişletti. Ve bunun üzerine sonrasında gelen Sayın Genel Başkanı Özgür Özel'in gençliğinin de getirdiği dinamizm ve bir önceki genel başkanından devraldığı aslında o diyalog kanallarının açık olmasını da devam ettirdi o süreci ve bugün itibariyle partisi %35'lerde birinci parti, CHP benim için oy verilebilir bir partidir diyenlerin oranı şu an için %55'e çıktı. Yani AK Parti %50 iken şu anda CHP %55'lerde ve bu sosyolojiyi genişleterek CHP devam ediyor. Bunu sadece oy olarak demiyorum. Tüm demografik katmanlarda, tüm coğrafi bölgelerde CHP artık geniş, büyük demokratik kitle partisi. İşte bundan önceki seçimlerde Türkiye haritasına yerinde koyduğumuzda CHP kıyılara sıkışmış bir siyasi partiydi. Ama şimdi artık CHP Adıyaman'ından Afyon'una kadar çok geniş bir yelpazede tüm coğrafyada artık siyaset yapabilen hem kadrolarıyla hem söylemiyle bir siyasi yapıya dönüştü. Şimdi bütün bunları gördüğümüz zaman yaptığı şey şuydu. CHP, daha doğrusu seçmen sağır odalardan çıktı. AK Parti'nin konfor alanı o sağır odalarda seçmenine zaten duvarlar örülüydü. Karşı tarafı duydurmuyordu, duyulmuyordu. Böyle olunca da kendi içlerinde alverle zaten siyasetin konfor alanında CHP kendi mahallesinde kendi seçmenini memnun edecekleri yapıyordu. AK Parti de kendi mahallesinde kendi memnun edeceklerini yapıyordu. Kimse kimsenin işine karışmıyordu, bahçesine karışmıyordu. Ama gel gör ki birinin bahçe %70, diğerinin %30 potansiyeli vardı. Şimdi bu duvarlar yıkıldı. Bu duvarların yıkılması işte az önce söylediğimiz hem parti politikası hem aday profili, bütün bunlar birikti birikti ve bu dönüşüm gerçekleşti. Şimdi bakın son 10 gün içerisinde Sayın Özgür Özel'in 3 tane hamlesi var. Birinci hamlesi Sayın Özdil'le girdiği bir polemik. Bu polemiğin bir anketçi olarak biz analitik düşünüyoruz. Bu kime yaradı diye bakalım. İkisine de yaradı. Sayın Özgür Özel meramını anlattı. Yani kapıda, eşikte ayağı olan o şimdi muhalif olan sağ seçmene meramını anlattı. Olgu evet öyle değil ama onların kafasındaki algı, daha önce oy verdiği ve takip ettiği medyadan verdiği algı, bunlar bize bidon kafalı diyordu, göbeğini kaşıyan adam diyordu. Şimdi o algıyı yıkmanın en kestirme yolu ona mal edilen gazeteciye biraz da nasıl diyelim ona biraz o iletişim dilinde gerilla stratejisi diyorlar ya, gerilla stratejisiyle direkt cepheden saldırdı. Sayın Özdil de, Yılmaz Özdil de çok değerli bir gazeteci. Bu gollük pasa da hiç durmadı. O da o pasa karşılığını verdi. Her ikisi de kendi meramını anlatabildi. Günün sonunda baktığımızda Özgür Özel de bu işten kazançlı çıktı. O seçmene kendini bir şekilde en hızlı şekilde ulaştırdı. Sayın Yılmaz Özdil de kendini o konuda savundu. Zaten sevilen, popüler bir isimdi ama şu anda bir mecrası yoktu. Şu anki o YouTube ve sosyal medya mecralarından yine popülaritesini bir miktar daha arttırmış oldu. Bu birincisi. İkincisi, Maliye Bakanı'na işte gölge kabinedeki, CHP'deki gölge kabinedeki Sayın Karatepe gitti. Sayın Karatepe çıktığında o görüşmeden hatırlayın, önünde 30 tane televizyonun mikrofonu vardı. A Haber'inden Kanal D'sine bütün medyası vardı.
Evet.
Ve Sayın Karatepe Hoca çok basit 4 madde sıraladı. Ve aslında o duvarları aşıyorsunuz. Karşı tarafa mesajınızı en hızlı şekilde vermek zorundasınız. Çünkü onu oluşturduğunuz müddetçe o sosyolojiyi genişletebiliyorsunuz. Ve en sonda işi biraz artık Sayın Özgür Özel magazinleştirdi. Ceketle beraber o iletişim stratejisi zirveye vurdu. Ben o konuda yaptığı bu üç hamle konusunda da yani siyasal iletişim açısından evet mahallesinin seçmenini, o kor seçmenini bir miktar kızdırmış, eleştiriliyor olabilir ama o seçmeni büsbütün küstürüp partiden uzaklaştırmaz. Ama bu yaptıklarıyla unutmayın ki Türk siyasetini sadakatle ve çok yoğun takip eden Türkiye'deki seçmen kitlesi çok az. Yani siyasetin ne kadar sıklıkla takip edersiniz sorusuna biz anketlerde ara ara sorarız. Yaklaşık %10-15 civarında, 10-12 idi yanlış hatırlamıyorsam, evet. Çok sık takip ederim diyor. Bir o kadar da takip ederim diyor. Ara sıra diyor. Yani memleketin %50'sinin zaten siyaseti takip ettiği yok. Oranın dikkatini çekmek, CHP'de bir şeyler değişiyor, CHP'nin CHP'ye bakışları çevirebilmek, söylediğine kulak kabartabilmek için bazı bu tür stratejiler gütmek zorundasınız. Yani o gerilla stratejilerini gütmek zorundasınız. En marjinalini yaptı Sayın Özgür Özel. Muhtemelen bu bilinçli yapılmış bir şeydir. Yani çalışılmış, psikolojisine çalışılmış, derinlemesine mülakatları, odak grupları, örnek vakalarla ilgili seçmen kitlesine araştırma yoluyla muhtemelen çalışan arkadaşlar yapmıştır. Yani bu yapılanların etkisini ölçe ölçe gidiyorlar. Benim en son ölçtüğümde de CHP ile AK Parti arasında yaşanan bu gelgitlerde her ikisinin genel merkezlerini ziyarette seçmenin %65'i bunları olumluyor. Olumlu harekettir bunlar diyor.
Yani o zaman evet.
Beğeniyoruz diyor. Devam etsin görüşme diyor.
Görüşme devam etsin. O zaman son günlerde işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin son seçimden sonra birinci parti olarak çıkması, ancak Erdoğan'ın bu görüşmeler ve daha sonra da işte yumuşama ve normalleşme adı altında başlatılan bu görüşmeler sonrasında Erdoğan'ın çıkıp yumuşaması ve normalleşmesi gereken muhalefettir demesi Özgür Özel'in bir nevi oyuna getirildiğini düşündürmüyor demek doğru olur mu seçmene?
Tabii.
Şimdi bence Sayın Özgür Özel'in yaptığı şey aslında orada da o hani yayın başında da söyledim ya, çok hafife almayın. Yani mecliste de yıllarca grup başkan vekilliği yaptı.
Ama tabii strateji elbette. Evet.
Bir de bir strateji üzerinden adım adım yürüyorlar. Çok belli. Yani planlı bir strateji üzerinden gittikleri bir iletişim stratejisini bilimsel olarak yürüttükleri çok aşikar görünüyor. Hele ki o ceketi ben gördüm, dedim ki yani bu çok bilimsel, ince ince işlenerek yürüyen bir süreç. Sonraki adımlarında da Sayın Özgür Özel'in aslında yumuşamayla, daha doğrusu o diyalog kanallarıyla yaptığı AK Parti Genel Merkezi veya Sayın Cumhurbaşkanı değil. O tarihinin bir döneminde AK Parti'ye oy vermiş o koskoca %70'lik kitle, en yüksek oy aldığı %50'lik o seçmen kitlesiyle aslında diyalog kanallarını açıyor bu yaptığıyla. Çünkü seçmeni o sağır odalardan çıkarttıktan sonra ne dediğinizi dinletmeniz gerekiyor. Yani o dönüşümü gerçekleştirmek adına. İşte en son seçimde gördük %37 oy aldı. Ankara'da %60 oy aldı Sayın Mansur Yavaş. İstanbul'da %52'ye yakın oy aldı Sayın İmamoğlu. Bu seçmenler daha 8 ay önceki seçimde CHP'nin oy oranıyla kıyasladığımızda ciddi bir makas farkı var. Peki gelenlerin burada kalıcı olabilmesi için ne yapmanız gerekiyor? Şimdi gelen seçmen, biraz ben onları şu an için utangaç CHP seçmeni olarak tanımlıyorum. Anketlerde biz bile sorsak söylemeye utanıyorlar. Yani AK Parti'de seçmen gelmiş, MHP'den gelmiş, İYİ Parti'den gelmiş, DEM'den gelmiş ve bir kısmı hala şu anda anketlerde sorduğumuzda kalmış, gelmiş ve kalmış, geri gitmemiş. Bunu kalıcı hale getirmek, ayağı eşikte olan seçmeni içeriye almak, şu anda kulağını uzatmış, gözünü dikmiş seçmeni ikna edip bu yapıya katmak. Bizim hala bakın biz hala Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle yönetiliyoruz. Bir partinin %49.9 alması, bir adayın 49.9 alması eşittir 0 demek. Çünkü sistem öyle bir sistem ki 50.1 eşittir 100 ve bütün her şeyi siz yönetiyorsunuz. Her şeyin söz sahibi sizsiniz. Şimdi böyle bir sistemde evet CHP %37 ile birinci oldu mu? Oldu. Peki 50+1'e gidebilmek için daha neler yapılması gerekli? Bir sürü mesafe almanız gereken şey var. Bir, ikna etmeniz gereken hali hazırda seçmen var. Şimdi muhalif seçmenin en büyük paniği neydi? Genel seçimlerden sonra İYİ Parti ile başlayan süreçte Millet İttifakı dağıldı. Muhalefet bütün belediyelerde kendi adaylarıyla gitti. Herkes dağıldı. İşte siz dahil hepimizin en büyük korkusu neydi? Herkes kendi yoluna gidecek, muhalefet bölünecek ama seçmen, muhalif seçmen orada öyle bir matematik hesabı yaptı ki siyasi partilerin yukarıda yapamadığı o ittifakı sandıkta kendisi yaptı adaylar etrafında.
Şimdi böyle bir iyi bir iklim var. Yani muhalif seçmen açısından böyle doğru bir iklim var. Bu iklimi devam ettirebilmek işte düzenli aralıklarla da yapılan tüm anketlerde de görüyoruz. Muhtemelen Sayın Özgür Özel'in önüne giden araştırmalarda da o derinlemesine mülakatlarda da görüyorlar ki gidilen yolda aslında öyle çok çırak çıkarılacak bir durum yok. Şu anda yapılan iş aslında AK Parti Genel Merkezi veya Sayın Erdoğan'la değil, AK Parti'ye tarihinin bir dönemde oy vermiş seçmenle diyalog kanallarını açıyorlar ve bu konuda da bence çok başarılı gidiyorlar.
Evet.
Bu işin biraz magazin tarafları, onlar da olacaktır tabii ki o magazin tarafları.
Peki tam da bu Evet. Tam da bu noktada Özgür Özel'in işte o winner ceketi giymesi ve bu yaptığı görüşmelerin geri dönüşünün olumlu olması önemli bir kesimden diye ifade ettiği durum var. Mesela Gökhan Akay diyor ki o kitleden CHP'ye pek oy gitmez ama tabii siz daha iyi bilirsiniz diye yorumlamış. Şimdi biz geçen seçimde de işte neydi? Kemal Kılıçdaroğlu'nun helalleşmesi tartışmalarından sonra işte ne bileyim sağ seçmenden, AKP'den CHP'ye oy gider mi gitmez mi tartışmaları çokça yapmıştık. Şimdi tam da sizin bu söyledikleriniz doğrultusunda Gökhan da yorum yapmış. Hakikaten CHP'ye ya da işte Özgür Özel'e bu politikaları nedeniyle oy gider mi o seçmenden?
Şimdi bakın anlattım. 2011'de CHP benim için oy verilebilir bir partidir diyen seçmen %30, CHP'nin oy oranı %22 idi. Bugün gelinen noktada CHP benim için oy verilebilir bir partidir diyen %55, CHP'nin oyu da %37. Bu nasıl oluştu? Nereden geldi? Yani toplamı 100 eden bir sistem, bir havuz. Şimdi toplam 100 eden bir havuzda potansiyel seçmeninizin 30'dan 55'e, oy oranınızın 22'den 37'ye çıkması tabii ki buralardan geldi. Yani bir başka bir yerden gelmedi. CHP bu oyu bir şekilde artık o yumuşamanın da getirdiği, daha doğrusu o toplumsal kesimlere de açılmanın getirdiği ve daha önemlisi de eklenen her 1.3 milyon genç seçmenin, her yıl eklenen genç seçmenin yeni merkezin siklet merkezini, daha doğrusu Türkiye'nin siklet merkezini değiştirmiş olması. Türkiye 20-25 sene önce AK Parti'nin iktidar olma sürecinde Türkiye'nin merkezi milliyetçi muhafazakarlıktı. 28 Şubat sürecinden çıkılmış bir askeri vesayet, terörle mücadele sürecinden çıkılmış PKK'yla ve bu iki olgunun tetiklediği bir durumla milliyetçi muhafazakarlık merkezdeyken bugün Türkiye'nin siyasi merkezi artık milliyetçilik ve Atatürkçülük. Milliyetçilikten kasıt 10 milyona yakın göçmenin Türkiye'de işgalci durumunda olmasından kaynaklanan bir vatan savunmasından dolayı bir vatanseverlik olarak Türk milliyetçiliğine sarıldı toplum. Atatürkçülük'ün de kasıt aslında çağdaş dünyaya, batıya yüzünü dönmüş modern, çağdaş Hem hukuk sistemine hem yaşam tarzına olan özlem. Şimdi yeni merkezde burası. O merkeze doğru CHP yürürken arkada, gözü arkada kimseyi bırakmamak gerekiyor. Bakın ben size geçen yayında da anlatmıştım galiba size. Seçim sonrasında yaptığımız ilk çalışmada, Nisan ayında yaptığımız çalışmada kime oy vermiştiniz, sandığa gelmeyenlere de niye sandığa gelmemiştiniz diye sorduğumda bizim anketör arkadaşlardan, Eyüp'te anket yapan arkadaşlardan birine bir kuvvetli AK Partili, kurulduğu günden beri AK Parti'ye oy veren arkadaşım bana anlattığı böyle sakallı bir hacı amcaya sormuşlar. Niye oy vermedin? Niye sandığa gelmedin daha doğrusu? Sandığa gitseydim CHP'ye oy vermekten korkardım demiş. Şimdi bak bu seçmenin dahi artık ayağı eşikte. Yani bu seçmeni artık bu saatten sonra buralara, bu mahallelere yürümek lazım. Bakın Ankara'da Keçiören'i kazanmışsınız. Gölbaşı'nı kazanmışsınız. İstanbul'da Eyüp'ü, Üsküdar'ı kazanmışsınız. Bunlar zordur, bu geçişler zordur ama yapı büyüdükçe, oy büyüdükçe, siyasi kadrolar genişledikçe aslında sürecin sonunda herkese yer var. Yani onun ne işi var burada, bunun ne işi var burada veya onu niye söyledik değil. Orada biraz partinin de liderliğine güvenerek o yapılan söylemlerdeki açılımlarda biraz bu sağ kültürde vardır ama solda galiba o eleştiri daha yüksektir. Ben orayı o yüzden çok içselleştiremiyorum.
Çok.
Yani hikayenin sonunu beklemekte bence fayda var. En